Frodo ve Sam yine yola devam ediyor. Kazanılan savaştan sonra bizim elemanlar Isengard'a geliyor. Gandalf Saruman'a laf atıyor. Tokmakçı Saruman'a saplıyor. Legolas tokmakçıyı vuruyor, öldürüyor. Saruman düşüp ölüyor. Zafer için kutlama yapıyorlar. Mal cüce küreye bakıyor, deliriyor. Gandalf ne gördün diyor. Cüce Sauron'u gördüm diyor. Gandalf cüceyi alıp atına binip yine gidiyor. Frodo ve agaları yeşil ışıklı mezarlık gibi yere gidiyorlar. Mal Frodo yine yüzüğü dinleyip tehlikeye yaklaşıyor. Işıklı mışıklı bir şeyler oluyor. Orklar dışarı çıkıyor. Sonra bizimkiler tırmanmaya başlıyorlar. Robin Hood orklarla versus atıyor, kaybediyor, kaçıyor. Ucube Sam'e küfür ediyor, kavga ediyorlar. Bizim elemanlar yer altında hayaletlerin mekana gidiyor. Aragorn konuşma yapıyor. Gelin savaşın, bize yardım edin diyor. Kapı kırılıyor, iskelet kafaları düşmeye başlıyor. Sonra hayalet kral gelip ok savaşacağız diyor. Robin Hood vuruluyor. Kral babası iki oğlum öldü <laughs> diyor. Gandalf'tan dayak yiyor. Orklar Gondor kalesini kuşatıyor. Aragorn hayalet ordusuyla denizcilere dalıyor. Frodo'lar mağaraya gidiyor. Örümceklerle versus atıyorlar. Frodo örümceğe yakalanıyor. Sam geliyor, kurtarıyor. Biz kardeşiz diyor. Kalede savaş devam ediyor. Uzaklardan bir ses duyuluyor. Önceki bölümdeki çürük olup iyileşen kral yani Theoden ordusuyla gelmiş. Bağırıyorlar, dalıyorlar. Çok taşşaklı bir sahne bu da. Orklar korkuyu göt oluyorlar. Kral yanarak ölüyor. Tam bir salak. Orklar fillerle geliyor. Herkes şok. Bu sefer bizimkiler göt oluyor. Gemiler geliyor. İçinden Aragorn iniyor. Hayalet ordusuyla orklara dalıyorlar. Saplıyorlar. Theoden ölüyor. Savaş kazanılıyor yine de. Aragorn hayaletlere teşekkür ediyor. Sam orklara saplıyor. Kuleye tırmanıyor. Frodo'yu buluyor. Frodo niye çıplak amına? Ork gibi giyinip devam ediyorlar. Bizimkiler orduyla kara kapıya gidiyorlar. Artık Sauron'a saplayalım, bitirelim bu işi diyorlar. Frodo ve Sam çırpınarak sürünerek ellerinden kanlar aka aka tırmanıyorlar. Aragorn sikerler modunu açıyor, dalıyor. Arkasında herkes bağırıp dalıyor. Çok taşşaklı sahne bu da. Gollum çıldırıyor, Frodo'yu atlıyor. Yüzüğü yok edemezsin, geri ver diyor. Kapışıyorlar. Sam Gollum'u atlıyor, dövüşüyorlar. Frodo dağın içinde lavların başında yüzüğe bakıyor. Sam diyor at artık amına koyayım. Frodo tam atacakken yüzük fısıldıyor. Frodo mallık yapıp yüzüğü takıyor. Gollum Sam'i bayıltıyor. Görünmez Frodo'yu atlıyor. Frodo'nun parmağını ısırıyor. Gollum sevinirken Frodo arkadan gelip Gollum'la kapışıyor. Gollum yüzüğe sarılıp lava düşüyor ve görev tamamlanmış oluyor. Yüzük yok olduğu için dev göz patlıyor. Herkes bakıyor. Yer yarılıyor. Orklar düşüyor. Bizimkiler düşmüyor. Allah Allah. Dağ patlıyor. Frodo ve Sam taşın üstünde kalmış. Gandalf kartallarla çocukları kurtarıyor. Yüzük yok oluyor. Savaş kazanılıyor. Aragorn kral oluyor. Serinin son filmi burada bitiyor. Sen abone olup beğeniyorsun.